Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber abone nasıl yapılır onu öğreteceğim. Şimdi ilk olarak çıkıyoruz. Google'a giriyoruz. YouTube sitede yazıyoruz. Buraya giriyoruz. Açıl, susam açıl. Buraya giriyoruz. Böyle bir şeyler çıkıyor. Şimdi ben özelleştirme var. Basıyoruz ona. Özelleştirme. Şimdi özelleştirme var. Ona basıyoruz. Özelleştirmeye girdik. Burada böyle şeylerimiz var. Bölüm ekle diyor. Bir şey yazıyor. Ve abonelikleri zaten girdik. Burada öne çıkan kanallar diyoruz. Burada ne yazsam? Müp gibi Müp kanalı. Buraya da Mete Kayagil yazayım. Yazdım. Şimdi yazdık gibi şurada bit, bitti yazıyor. Şurada. Basıyoruz. Bastıktan sonra yayınla diyor. Ona bastım. Şu an bastım. Evet. Artık artık şimdi oldu. Bakın. Bakın şimdi. Bakın şimdi ne olacak. Girdim. Bakın. Ana yeni video mu atmış bu? Vay canına.
Oğlum sınıf koptu ya. Eğleniyor muyuz gençler?
Kanka şunlara bak ya. Maymunlarla aynı sınıftayız.
Aman kanka boş ver, bak ben sana ne anlatacağım.
Dedikodu zamanı.
Şu Kerem var ya Kerem.
Abi susun ya. Hepinizin adını götüreceğim hocaya. Sus diyorum. Seni de yazıyorum.
Beni bir daha yaz.
Al.
Bir daha.
Al.
Bir daha.
Al.
Bir daha.
Al.
Ben hocayı çağırmaya gidiyorum. Ya al işte. Abone olmayı unutma.
Oldu.
Kızımı
Gördüğünüz gibi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın o kadar öğrettim. Hadi abone olun. üç, iki, bir. Abone.